Diyabet bir endokrin metabolizma bozukluğudur. Vücutta kan şekerinin düzensiz bir şekilde yükselmesi neticesinde bütün sistemleri etkileyen nörolojik sistemler, kardiyovasküler sistemler, e, aklınıza gelebilecek damar ve sinir sisteminin olduğu her yeri etkileyebilen bir e, metabolik bozukluktur. E, kan şekeri yüksek olan hastalarda çeşitli mekanizmalarla kılcal damarlarda bozukluklar meydana geliyor. Bunlardan bir tanesi de göz. Göz hem sinir hem de damar yapılarının oldukça yoğun olduğu bir doku ve bu bölgedeki kılcal damarlarda bozukluklar oluşması neticesinde zaman içerisinde göz arka tarafında, gözün arka tarafında damarlarda kanamalar, yeni damar oluşumları ve görme noktası dediğimiz sarı nokta bölgesinde görmenin azalmasına, kalıcı bir şekilde körlüğe kadar gidebilen komplikasyonlara neden olan ödemler meydana gelebiliyor. Hemen diyabet tanısı konulduğu zaman veya diyabet hastalığı yeni başladığı zaman bir göz tutulumu olmuyor diğer dokularda olduğu gibi. Dolayısıyla hastalar başlangıçta görmelerinde herhangi bir problem hissetmeyebiliyorlar. Bu nedenle hastaların bir şekilde bilinçlendirilmesi gerekiyor. Özellikle gözdeki komplikasyonlar ilk beş yıl içerisinde çok fazla olmayabiliyor ama ortaya çıktıktan sonra bunların tedavi edilmesi oldukça zor olabiliyor. E, hastalarımızın bir kısmına diyabet tanısını biz göz muayeneleri sırasında, rutin göz muayeneleri sırasında saptadığımız bulgular neticesinde yaptığımız öneriler sonucunda e, tanı konuluyor diyabet tanısı. Böyle hastalarla da karşılaşıyoruz. O güne kadar diyabet olduğunun da farkında olmayan hastalar olabiliyor. Bunun tam tersi de geçerli. Diyabet tanısı konmuş hastaların mutlaka bir şekilde göz doktorlarına da yönlendirilmesi gerekiyor. Çünkü komplikasyonları önlemek adına erken tanı son derece önemli. Toplumun çoğunu etkileyen tip iki diyabet ellili yaşlar itibariyle daha çok sorunlara neden olmakta. Diyabet ve beraberinde getirdiği komplikasyonlar bu yaş grubundaki körlüklerin en önemli nedenleri arasında. Dolayısıyla elli yaş itibariyle hastaların bu konuya daha çok özen göstermeleri gerekiyor. Diyabetik retinopati dediğimiz şey kılcal damarların yüksek kan şekeri nedeniyle tıkanması, bunu takiben ortaya çıkan bir takım moleküller ve bu moleküllerin oluşturduğu, tetiklediği yeni damar oluşumları, bu damar oluşumlarıyla birlikte göz içerisinde kanamalar, retinada kanamalar ve ödemle devam eden, bunun da ileri aşamalarında bir takım yeni kabuklanmalar, zarlar ve bu zarların oluşturduğu çekintiler ve retina dekolmanı gibi bir takım komplikasyonlarla ilerleyen bir seri damar tıkanıklıkları ve peşinden oluşan kanamalar ve ödemler bütün bu bahsettiğimiz düzenli damar Ve sinir ağının yapısını bozuyor. Burada iyi bir görüntü elde etme şansınız artık kalmıyor. Bunlar erken dönemde fark edilir ve komplikasyonlar başlamış bile olsa gerekli tedaviler yapılırsa eski haline kısmen de olsa getirilebilir veya ilerlemesi durdurulabilir. Ama bunlar sağlanamazsa o zaman retina tabakasındaki problemler kalıcı hale gelmeye başlar. Morfolojik değişikliklerde kalıcı görme kaybına neden olacaktır. Lazer tedavileri, anormal damar oluşumu olan hastalarda gözün arka tarafında etkilenen bölgelere lazer tedavisi uyguluyoruz. Gözün arkasında yine görme noktasını etkileyen ödem olabiliyor demiştik. Bu ödem durumunda göz içerisine ilaç enjeksiyonları yapabiliyoruz. Bir de daha ileri evre kabuklanmaların olduğu, çekintilerin olduğu durumlarda e, vitrektomi dediğimiz cerrahi yöntemleri uygulayabiliyoruz. Üç çeşit temel tedavi yöntemimiz var. Eğer zamanında takiplere yapılmazsa, zamanında tedavileri yapılmazsa ileri dönemlerde kalıcı görme kayıpları ve körlüğe kadar giden komplikasyonlara neden olduğunu biliyoruz. Özellikle diyabet hastalarının mutlaka bir göz doktoruna kendileri veya hekimleri vasıtasıyla refere edilerek gelmeleri ve yılda bir kere en azından göz dibi muayenelerini yaptırmalarını öneriyorum.